Gir içeri. Ne oluyor Güla? Nedir vaziyet?
Yer yerinden oynuyor sultanım. Görünen o ki Efsun Hatun vazifesini yerine getirdi.
İyi olacaksın şehzadem. Ben yanındayım.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Yat Mustafa'm. Nasılsın?
İyiyim hünkârım, endişelenmeyin.
Ateşi var, terliyor. Hekim müdahale etti. Lakin ne yaptıysa tesir etmiyor.
Kim bilir ne yaptı şimdi gelmiş ağlıyor. Endişelenme, bir şey olmaz.
Nesi var şehzademizin? Sen mi bir şey yaptın yoksa?
Benim suçum yok. Ona bir şey olsa ben ne yaparım?
Ne toplandınız yine siz? Hadi yataklarınıza! Hadi!
Bildiğimiz hastalıklara benzemiyor hünkârım. Elimden geleni yaptım. Lakin daha iyiye gitmiyor.
Hünkârım, zehirlemiş olmasınlar.
Sen ne diyorsun Mahidevran?
Yok hünkârım, böyle bir şey olsaydı şimdiye kadar tesir ederdi.
Kim cüret eder buna?
Hünkârım, ben şehzademe bir şey olursa yaşayamam.
Korkma Mahidevran. Mustafa'm iyileşecek.
Vallahi billahi bütün şişeyi döktüm yemeğini. Ama bir kaşık aldı bıraktı.
Neden düştü bu hale?
O bir kaşıktan olmuş olacak. Ne yaptım ne ettimse yediremedim daha fazlasını.
Anladı mı yoksa?
Yok ha. Beğenmedim dedi. Yemek istemedi bir türlü.
Efsun Hatun, kaşın gözün ayrı oynuyor senin. Bana doğruyu söyle.
Şehzadem.
Ne oldu?
Sizi özledim.
Dur, ne bu acele?
Özledim dedim ya. Vallahi yemedi daha fazla. Bıraktı. Ben de anlaşılmasın diye döktüm yemeği. Yeminle.
Allah kahretmesin seni. Bir çuval inciri berbat ettin. Ya şimdi senin zehirlediğini anlarlarsa o zaman nasıl hesap vereceksin?
Etme ağam, yardım et bana.
Çeneni sıkı tut. Bakacağız hal çaresine. Dua etti. Zehri fark etmesinler. Yürü. Şehzademizden malumat var mı?
Hekim yanında. Anlaşılan o ki ucuz atlatmış.
Nesi varmış ki?
Ben nereden bileyim Gül Ağa? Çok merak ediyorsan git kendisine sor.
Çiyan.
Hünkârım. Şehzademizi merak ettim. Umarım sıhhati yerindedir.
Sağ ol Hürrem. Merak etme. Şehzadem ziyadesiyle güçlüdür. Bunu da atlatır.
İnşallah. Onun sağlığına bir zeval gelmesini hiçbirimiz istemeyiz.
Telaşlanma Hürrem, şehzadem iyi olacak. Sen dairene dön. Cihangir'i yalnız bırakma.
Sultanım, şehzade nasıl?
Nasıl olacak? İyi. Sabaha bir şey kalmaz dediler. Hatun'la konuştun mu?
Malumat aldım sultanım. Zehri yemeğe dökmüş. Lakin şehzade tek bir kaşık almış yemekten. Ne yaptıysa yedirememiş hepsini.
Bir işi beceremiyorsunuz.
Bağışlayın sultanım. Bir şey daha ayarlayacağım. Uygun vakitte tutuşturacağım eline.